Daha hayırlı olanla da, daha hayırsız olanı değiştirmek mi istiyorsunuz diyor Musa Aleyhisselam. Sonra devam ediyor Allah'ın peygamberi. İhbetu misran. Öyleyse inin şehre. Fe inne lekum ma sa'altehum. Sizin istedikleriniz oradadır. Şehre inin. Ekin, biçin, ne istiyorsanız orada vardır dedi Musa Aleyhisselam kavmine. Kavmine ne dedi biliyor musunuz? Biz o şehre gittik, baktık, istihbarat aldık. O şehirdeki halk çok kuvvetli. Fiziksel olarak bizden çok daha iriler, güçlüler. Savaşçı bir millet gibi görünüyorlar. Biz o şehre giremeyiz, korkarız. Sen Rabbini al, beraber gidin. İkiniz beraber gidin. Şehri fethedin. Sonra bizi çağırırsınız. Çok korkak, çok pısırık bir millet. İbrahim Aleyhisselam'ın torunu olduğunu unutan bir millet. İbrahim peygamberin torunu. Kendilerine yüzlerce peygamber gelmiş. Dünyada en çok peygamber gelen kavim Yahudi kavmidir. Nereden geldiğini unutmuş çünkü zihni olarak köleleştirilmiş Firavun tarafından. Bir adam fiziksel olarak köledir ama zihni olarak özgürdür. Yanlışa yanlış diyebilir. Ama fikri olarak da köle olan bir insan yanlışı yanlış demez. Der ki Batı ne diyorsa odur. Batı bizim efendimizdir. Batı ne diyorsa kabul edeceğiz. Batı bize bakacak, bize aferin diyecek. Bak bu adam öyle kanunlar getireceğiz ki Batı'dan, Batılılar bize bakacak, aferin ya diyecek. Bu adam fikri olarak Batı'nın tecavüzüne uğramış bir adamdır. Batılılar buna fikri olarak tecavüz etmişler. Fikir kölesi. Batı ne diyorsa yapacağız, onlardan aferin alacağız. Batı bizi sevsin. Ya Kur'an sana diyor ki siz ne yaparsanız yapın, siz ne yaparsanız yapın, kafirlerin dinine girmedikçe onlar sizden asla razı olmayacaklar. Allah söylüyor. Kafirleri Allah mı daha iyi tanır? Biz insanlar mı daha iyi tanırız? Niye Allah daha iyi tanır? Çünkü o yarattı. Kim yarattıysa en iyi o tanır, o bilir. Bir telefonu hangi firma yaptıysa o telefonun bütün özelliklerini en iyi o firma bilir. Diğer firmalar ikinci eldir, dışarıdan bakarlar. Kullananlar, bizim gibi kullananlar ikinci eldir, dışarıdan bakarız. Yapan kimse o telefonu en iyi o bilir. Kafirleri kim yaptı? Kim yarattı? Allah yarattı. Şu halde onların iç alemini en iyi o bilir. Başka ayette diyor ki onların kalplerindeki kin dilleriyle size sövdüklerinden çok daha fazladır. Bize bazı kinli cümleleri var. Bize sövüyorlar. Türk milleti aşağı bir ırktır. Müslümanlar aşağılıktır. Bunlar dilleriyle gelen bazı sövgü sözleri. Kalplerinde diyor Allah Teala. Şimdi kalpleri biz bilemeyiz. Sinelerde gizli olanı Allah bilir diyor Kur'an. Kalplerindeki size olan kin var ya, dilleriyle söylediklerinden çok daha fazladır. Siz bilmiyorsunuz. Ve sen sana ve milletine bu kadar kin duyan bir batı medeniyetini, aşağı bir medeniyeti, vampir kan içmeyle, kan içmek üzerine kurulmuş bir medeniyeti, biz onlara kendimizi sevdirmemiz lazım diyorsun. Onlara tabi oluyorsun. Bu nasıl bir aşağılık kompleksidir?
Sen de, biz de bu millet de kimin torunu olduğunu tıpkı Yahudiler gibi unuttuk. Sen Osmanlı'nın torunusun. Sen Selçuklu'nun torunusun. Sen bin yılın altı, altı asırında, beş altı asırında dünyaya hükmetmiş bir milletin torunusun. Sen kimseden emir almazsın, emir verirsin. Dünyaya medeniyet ve düzen götürürsün. Neyle? Bu kitapla. İslam'la bizim dedelerimiz dünyaya medeniyet götürdüler. Sen bu kitaptan uzaklaştın, Allah gücünü çekti aldı. Bu kitaptan uzaklaşmayacaksın. Bu kitaba tabi olduğun zaman Allah sana yardım eder. İşte Musa Aleyhisselam dedi ki madem öyle inin. Ama onlar dediler ki Rabbinle sen git. Cihattan korktular. Köle fikirleriyle, köle akıllarıyla biz savaşamayız dediler. Yahu Allah için savaşsan ne olur? Öldüğün zaman ne oluyor Allah için savaştığında? Şehit oluyorsun. İslami bir kavram var. Allah yolunda öldürüldüğün zaman şehit oluyorsun. Yani sıfır kayıp. Öldürülmedin, bir azanı kaybettin, ne oluyorsun? Gazi oluyorsun. Ahirette madalyayla çıkacaksın. Bütün günahların tertemiz olmuş. Şehidin bir tık altındasın. Hemen Muhammed Aleyhisselam mizanın önüne gelecek. Şefaatçin olacak. Kayıp sıfır. Şehitler, Allah yolunda savaşanlar için Kur'an şöyle der. Onlar için iki hayırdan bir tanesi vardır. Şer, şer yok diyor. İki hayırdan bir tanesi vardır diyor. Bir, ya gazi olur, ganimet toplar. Ya da şehit olur, ebedi hayatı kazanır. Var mı zarar? Zarar sıfır. Savaşı kaybeder. Bazen de savaşı kaybeder, azasını kaybeder. Gazi olur. Ahirette bütün günahları tertemiz olur. Dolayısıyla Allah yolunda bir şeylerini kaybetmeyeceksin, bir şeylerini vermeyeceksin de neyi vereceksin? Ne yapacaksın? Mevla Teala bizi Muhammed Aleyhisselam'a komşu etsin kardeşler. Amin.